Sigara aklına geliyor yakıya, namaz aklına geliyor yatıya, dünyaya kendini satıya, ahireti geriye atıya, yatsıyı kılmadan yatıya, cımbada batıya, kabahatı benim üstüme atıya, kendini sofu yerine katıya. Gün döndükten sonra oğul çıkaran arıdan, kocasından sonra yataktan kalkan karıdan, Ağustos'tan sonra ekilen darudan, haram olarak kazanılan paradan hayır gelmez. Eve duman veren bacadan, sabah ezan okumaya yerinden hocadan, karıya göt dönüp yatan kocadan yine hayır gelmez. Adamın bahçesinde kabak yoksa, bardağının altına tabak yoksa, evinde bebek yoksa, karısında göbek yoksa, evin yanında köpek yoksa, köpeğe vermeye kepek yoksa bundan hiç hayır gelmez. Demin bir kadın gelmiş, hocam şu çocuğumu okuyuver dedi. Ne oldu kızım bu çocuğa? Gece zamanı ağlıyor hocam, bu durmuyor. İyi çocuğun altı yaş kaldı, karnı aç kaldı. Annesi dandini destan, baba zor gerini gerini yatıyor. O sabi benim altım yaş kaldı, karnım aç kaldı diyemez. Kızım bu çocuğa dedim sen kendin oku. Hocam ben cahilim, ne okuyacağım? Kısacık bir dua var, ben sana onu öğreteyim dedim. Hocam kısaysa okuyayım dedi, söyle bakayım. Ya altı yaşlı ya karnı açtı üf, ya altı yaşlı ya karnı açtı üf, böyle üç defa üfür dedim. O çocuk şey olur, onda bir şey yok. Yani bizim hata kendi elimizden, kim olursa olsun. O bakımdan işte üstüne farz olmayan işe karışma, kalkacağın yere oturma. Melaike dahi olsa karıya sırrını verme, dibi görünmeyen göle girme. <coughs> Sonradan görmeden para alma, karışma kimsenin işine. Düşme puşt adamın peşine, git daima kendi işine. Gene iyi baştaraklarını ben satarım. Anamın adı Satı, bir darak al götür, memnun kalmasan haftaya gelirsen geri getir.